Temel ile Dursun bir gün Fenerbahçe maçına gitmişler. Fred önce 61 metreden, sonra da kale dibinden saplayınca 2-0 olmuş maç. Dursun da "Temelum, sahaya yabancı madde atayruz ha" demiş. Bunlar yabancı madde attıkça atmış, attıkça atmış maç. 2-2 olmuş, başlamışlar horon tepmeye. Zevkten 61 köşe olmuşlar. Sonra son anda Batshuayi gol atınca Fener 3-2 öne geçmiş. Maç bitiminde Dursun bu sefer de "Uy, bu götün acusi sahaya inmeden Fenerli topçuya saldırmadan geçmez da, yürü Temelum" demiş. Atlamışlar sahaya. Dursun koşarken Osayi Samuel gelişine bir koymuş, Dursun uçmuş. Temel'e de o Oosterwolde vole vurmuş, o da uçmuş. Bunlar gözünü hastanede açtıklarında Dursun pipetle bekleniyormuş ve Temel demiş: "Senin ben aklını sikeyim Dursun'um, adamlar anamuzu siktular."